Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi gri mavi arası şöyle bir rengim var. Bu rengimizle modelimizi işleyeceğiz inşallah. Ben önceden zincirimi hazırladım ve sizlerle birlikte örmeye başlıyoruz. Örmek isteyen bayanlar, şöyle tığ numaramı da göstereyim. İpimin kalınlığı da şu şekil. Tığısını, ipini alsın ve başlayalım hep birlikte örmeye. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de şöyle kenar işlemimizi başlatalım. 3 tane trabzan, 1 2 3 zincir ve şöyle 3 4 model olacağı için ben 3 dedim fakat modele başlıyorum hemen. 4 zincir çektim ve şöyle 3 2 tane atladım. Üçüncüye battım. Şöyle 1 2 1 2 3 tane zincir ve şöyle tepesine bir pıtırcık, tekrar dibine onun aynı yerine şöyle 1 2 3 4 tane, bu tarafa 2 çekeceğiz, pardon. Bu pıtırcıklı tarafı yaptıktan sonra 2 zincir çekeceğiz ve 2 tane atlayıp 1 2 3 3 tane şöyle sütun uzayacak ördükçe, ilerledikçe ve tekrar 1 2 3 4 tane zincir doladım ve 3 tane atladım. Şöyle battım. 1 aynı yere 2 ve 1 2 3 ve tepesine pıtırcık ve hemen yanına bir tane daha trabzan. Bakın şu şekil. 1 2 de sütun yapıyoruz.
2 3. Şöyle sütunu devam ettiriyoruz. 1 2 3 4. Şöyle batıyorum. Aynı yere tekrar 1 2 3 tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar ve 1 2 zincir. Şöyle sütunu üçlü olarak trabzanı işliyorum. 1 2 3 4 geldim. Şurada kenar işliyorum mecburen. Denk geldi çünkü bu şekilde. Evet. Ve şöyle çeviriyorum, bakın şu şekil. Şimdi tekrar kenarımı işliyorum. Trabzan 3 tane, 2 3. İpimi şöyle tarafa alalım. 1 2 3 ve sütun, yani 1 2 3. Şöyle bu tarafa, pardon 4 yapıyoruz. Bu tarafa 1 2 1 2 3 tepesine şöyle batıyoruz. Tekrar aynı yere bir trabzan, bakın şu şekil. 2 zincir çektim ve şeritimizi işliyorum. 1 2 3 4. Şuraya atladım.
Sütun tarafına bir ikinci trabzanımı işliyorum. 1 2 3 tepesine işliyorum ve hemen yanına bir trabzan daha, 2 zincir ve üçlü trabzan, 2 3. Şöyle bakın, şu şekilde ilerliyoruz. Evet, çok kolay bir model. 2 3 4, şuradaki boşluğa 1 2. Bundan neler olur? Şal olur, etol şal olur, yelek olur, suveter olur. 2 zincir çektim. Kenara geldim. Çok güzel ve çok da kolay bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Başka ülkelerden, başka şehirlerden izlenmek güzel bir şey. Bana mutluluk veriyor yani. Yabancı ülkelerden izlenmek sevindirici bir şey. 1, 2, 3, 4 zincir. Bunu da dile getirmek istedim. 1 2 1 2 3 tepesine şöyle hemen yanına bir tane daha. Çok kolay ve çok da güzel bir model değerli takipçilerim. Yani kolay model aradım bulamadım diyenler için, arıyorum diyenler için, mevsimlik şal içi, yani şahane bir model. Örmesi de çok keyifli. Tekrar 1 2 3 tepesine batıyoruz tekrar. Devam ediyoruz. Ve beni kanalımın açıldığından beri takip eden, destek veren takipçilerime, destekçilerime sonsuz teşekkür ediyorum.
1 2 3 4 1 2 3 1 2 sütunun 1 2 3 üçlü 1 2 3 ve kenar. Burası da boş kalmasın. Şöyle şurayı da bir pıtırcık yapalım. Yani üretmek, yeni şeyler, farklı el işleri, bir şeyler mutlu ediyor insanı. Devam ediyoruz. Modelimiz ilerledikçe çıkacak, modelimiz belirgin olacak yani. Şahane bir modelle devam edeceğiz. 1 2 3 bu kenar trabzan 1 2 3 pıtırcık bu tarafta olduğu için 1 2 3 4 zincir çekiyoruz ve buradaki boşluğa batıyoruz. Ve bir tane daha trabzan ve tepesine 1 2 3 zincir ve bir pıtırcık işliyoruz. 2 zincir ve 1 2 3. Evet arkadaşlar, kenarımızı ördük ve 1 2 3 4 doladım. Şöyle Bir trabzan, iki trabzan ve ikinci trabzanın başına 1 2 3 tane zincir ve hemen en üstte batıyoruz. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyoruz. 1 2 zincir ve 1 2 3 1 2 3 4. Şöyle buradaki boşluğa 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 4. Evet. 1 2 1 2 3. Şöyle en üstte batıyoruz. Hemen yanına bir tane daha batıyoruz. 2 zincir, şöyle üçlü trabzan örüyoruz. 1 2 3. Burası boş kalmaması için ben şöyle pıtırcık yaptım. Bir tane, iki tane, iki zincir ve şöyle kenar trabzanımı işledim ve çevirdim. Kenar trabzanımla başladım. Devam ediyorum. Sütunla devam ediyorum. 1 2 3 4 tane zincir. Devam ediyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 1 2 3 4, 3 tane pardon, zincir çekiyorum. Tepesine şöyle batıyorum. Aynı yere 2 zincir, 2, 3 trabzan işledim ve devam ediyorum. 4 tane zincir, 2, 3 tane zincir, aynı yere batıyorum. 2 zincir, 2, 3, 1, 2, 3, 4, şöyle trabzan, 2 trabzan, devam ediyoruz. Modelimiz belirgin olmaya başladı. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 1, 2, 3. Şöyle battım. 1, 2 zincir, 2, 3. Evet arkadaşlar, sizlerle ördüğümüz, birlikte ördüğümüz modelimiz böyle oldu. Harika, şahane bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm değerli takipçilerim. Çok kolay, çabuk gelişen bir model. Bundan neler olur? Bundan süveter olur, şal olur, yelek olur.
Bebekler için yelek olur. İstediğinizi, beğendiğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olun. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler benim için çok değerli. Kıymetli takipçilerim ve değerli hanımlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Başka bir videoda başka bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın.